Evet. Gene günlerden süpürge. Çınar balkonumuzu süpürüyor. Çınar, sen uzaktan kumandalı arabanı bir göstersene. Nerede uzaktan kumandalı araban? Nasıl sürüyorsun onu? Sür bakalım. Obo, ne güzel gidiyor Çınar. Çok iyi gitti değil mi oğlum? Oraları mı süpürüyorsun Çınar? Aferin oğluma. Ne yapacaksın, onu mu çıkarttın? Çınar, sen diğer oyuncaklarını neden oynamıyorsun, sürekli süpürgeyle oynuyorsun? He? Bana bir söyler misin? Bana bir bak. Neden süpürgeyle oynuyorsun sürekli? Çınar, neden süpürgeyle oynuyorsun? Çok mu seviyorsun? Onu mu takayım? Sen onu tutman lazım ama. Sen onu tut, ben şöyle iteyim bunu. Sen buraya getir bunu. Bak ne yapacağız biliyor musun? Sen şöyle tutacaksın. Tut öyle. Çek elini. Bastır. Dur, çek elini oğlum. Heh. Tık dedi, gördün mü? Şimdi oraları mı süpüreceksin? Uzaktan kumandalı arabanla oynamayacak mısın sen şimdi? Biz ama öyle oynayacağız diye geldik. Her gün süpürüyorsun Çınar, sanmıyor musun artık? Hiç sıkılmadın mı? Kapat artık, arabalarınla oynayalım hadi. Nerede senin o araban? Ayağına mı takıldı? Dur. Dur bekle. Şimdi kaldır. Evet. Süper. Tamam. Şimdi uzaktan kumandalı arabanı al artık. Onu ben fişini çekeyim mi? Ben fişini çekeyim mi oğlum? Ha, süpürecek misin? Dur o zaman şöyle yapalım. Al şu tarafa geç. Şöyle geç. Heh. Evet, süpür bakalım. Süpür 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 süpür. Diplere köşelere geçer. Ne oldu? Olmadı mı? Evet, biraz arabanla oyna, evet. İşte oyuncaklarınla oynamalısın biraz bence. Sür bakayım. Vah, gidiyor. Öbür tuşa bas. Bak öbür tuşa basınca da gidiyor. Bas bakayım. Gitmedi mi? Tam atma. Hayır hayır hayır, oraya değil, oraya değil. Oraya değil Çınar. Oraya değil. Sür bakayım.
Aa, gidiyor Çınar, çarpıyor. Diğer oyuncaklarınla da oynamak ister misin? Bir tamir et istersen bir şeyleri. Süpürgeyle mi yapacaksın gene? Bu sefer de manuel süpürge. Ne yapacaksın onu? Kimden öğrendin sen bu süpürge işlerini? Dur sen bir şey dokunma. Tamam. Kapat orayı da. Aferin. Aferin. Onu kaldıracak mıyız? Onun fişini şey yapman lazım ama. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk kabloyu? Sar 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 makarayı. Hayır öyle değil oğlum. Orada tuşa basıyorduk. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Tuşuna basıyorduk. Bas bakayım tuşuna. Hayır oradaki tuş değil. Neredeydi tuşu? Ayağınla basıyordun hatta, hatırlıyor musun Çınar? Ama şuraya basıyordun oğlum, oraya değil. Bak şuraya basacaksın. Elinle şuraya basacaksın. Ayağınla şey çek oradan. Bak şöyle yapalım. Hı. Sar, bas bakayım. Elinle bas, elinle bas. Düşersin. Bak gitti, gördün, bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas oraya. Bas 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 bas. Evet gitti. Onu kenara koyalım şimdi. Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın? Tamam. Oraya mı koyacaksın onları? Aferin. Biraz koltuğuna otur istersen, dinlen. Çok yorulduysan. Yoruldun mu? Yorulduysan otur biraz bence. Çok mu yoruldun ya? Ayakkabıyı çıkartma, hasta olursun. Yerler çok beton çünkü. Fayanslara basarsan üşürsün. Ne o? Arabanı mı süreceksin biraz daha? Sür bakalım. Ha, onunla süpüreceksin. Süpür. Nasıl süpürüyorsun? Yap bakalım bir süpür. Uve. Uve'yi süpürdük, kapattık. Uve'yle işimiz bitti. Biraz Hot Wheels arabalarınla oynayalım mı Çınar? Nerede senin o küçük arabaların? Küçük arabaların nerede? Gel bir göster bakayım hangileri var senin küçük arabaların. Bakayım. Görmedim. Uve. Uve. Orada mı dursun? Düdüt. Aa, bütün hepsini devirdin. Üsttekiler kaldı. Aha, onları da devirdin Çınar. Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi? O kapanıyor mu? Elini sıkıştırma, dikkat et. Heh. Heh. Evet, göster bakayım. Nasıl koyuyorsun onları? Onu kaldır bence biraz şöyle. Kaldır. Heh, öyle dursun, öyle dursun. Sen şimdi koy bakayım arabalarını. Evet, bir. Evet. İki. Say bir yandan da Çınar. 2. 3. Aferin, bir güzel al. <laughs> Nereye gidiyorsun? Oturacak mısın? Çok mu yoruldun? Çok mu yoruldun Çınar ya? Ne oldu? Ne oldu? Durdum, durdum, tamam. Sen bugün neden hiç uyumadın? Ha, çok işin vardı. Efendim babam. Sür bakalım bu uzaktan kumandalı arabayı. Çınar, bu arabayı kim aldı sana? Kim? Uuu, bir daha bas. Çınar, sen şu büyük arabana neden binmiyorsun, akülü arabana? Akülü arabana neden binmiyorsun? Sevmiyor musun akülü arabanı? Ne o? Meşhur takım çantan mı? Ne var onun içerisinde? Onları da döktün. Onları da yere döktün Çınar. Ne yapacaksın şimdi onlarla? Tamir mi edeceksin? Oğlum bizim videolarımızın hepsi genelde tamire dönüşüyor. Neden? Çok mu seviyorsun? Tamir yapmayı çok mu seviyorsun Çınar? Cevap yok. Evet. Bir ona dalıyorsun, bir ona dalıyorsun Çınar oyuncaklarla. Akülü arabanı mı tamir edeceksin yoksa uzaktan kumandalı arabanı mı? Ha, onu mu tamir edeceksin? Çık çık. Nasıl yapıyorsun bakayım bir? Nasıl yapıyorsun? Şey, şarjlı makinen vardı ya senin Çınar. Hayır, ağzına sokma onu. Hayır, ağzına sokma, çıkart onu. Onu çıkart, o çok tehlikeli oğlum. Yapma öyle şeyler. O şeyler, öyle şeyler yapma. Şimdi şey yap. Neydi o? Matkabın vardı ya senin. Ha tamam, yapmayacaksan yapma. Biraz kafan karışık gibi Çınar bugün. Değil mi? Ne yapıyorsun? Arabanı mı yıkayacaksın? Ne yapıyorsun Çınar? Arabamızı mı yıkıyorsun Çınar?
Ne? Çınar ne istiyorsun bir daha söyle. Bana bak. Tamam, su getireceğiz. Önce bir bye bye diyeceksin buraya. Hayır, buraya bir bye bye de, ondan sonra getireceğim. Çınar kapatacağız. Çınar buraya bir bye bye de.
Baba.
Bir de güzel ol. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.